Merhaba. Heyecanla beklediğim kargo geldi bugün. Dışarıdaydım. Eve geldiğim gibi hemen videosunu çekmek istedim. Ee, gelen kargoyu özel olarak inceleyeceğim. Bir de ondan önce gelen kargolarım var. Açtım ama kutularındalar. Yani bakmak için açmıştım. Önce onları göstereceğim. Onları Amazon'dan aldım. Diğerini B K M'den aldım ve o diğer için aşırı heyecanlıyım. <laughs> Ama önce küçüklerden başlamak istiyorum. Bu arada şöyle göstereyim önce bir. Şöyle. Önce Amazon'lardan başlayacağım. Amazon'dan ilk olarak şöyle palyaço fobim olmasına rağmen sırf indirimde diye ve belki fobimi yenerim diye bir düşünceyle It'i aldım, O'yu, Stephen King'in. Ben korku romanları okumayı seviyorum evet ama benim palyaço fobim olmasının sebebi de bu. Yani bunu bana babam anlatmıştı ve <laughs> o yüzden em, korkuyordum palyaçolardan. Filmini izledim bu arada. Filminden de korktum <laughs> yani. Ama belki dedim ki bu sefer kitabını okursam aşarım bu fobiyi. Böyle bir düşünceyle aldım. Kaç sayfa? bin iki yüz on iki sayfa. Yani Stephen King kitapları zaten genel olarak kalın oluyor ama benim en sevdiğim Stephen King kitabı ha-, e, Hayvan Mezarlığı. Kısa yani <laughs> ama çok güzel. Hayvan Mezarlığı okumadıysanız okumanızı tavsiye ederim bu arada. Çok güzel. Bunu aldım. Çok tuğla gibi duruyor. Bu arada kapağını hiç mi hiç beğenmedim. E, ciltli kapağını alacaktım. Bunu kırk liraya aldım. Ciltlisi de altmış liraydı diye hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam. Aynen öyleydi galiba. Ciltlisinin kapağı çok güzel. Orada böyle arkası dönük çocuk ve balon var. Ama yani yirmi lira içinde ciltli almadım açıkçası. <laughs> Ama bunun kapağı hiç hoş değil. Böyle benziyoruz, farkında mısınız? Evet arkadaşlar bana zaten clown falan diyor yani. Ama gerçekten benziyoruz. Çok rahatsız edici. <laughs> Neyse işte bu ilk aldığım şeydi. Sonra bu alışveriş tamamen random gerçekleşti. Canım, e, gençlik romanı okumak istiyordu ama hani fantastik ya da böyle edebi değil, hani klasik bir şey de değil. Dümdüz böyle bir şey okumak istiyordu. Kristin Hannah'yı böyle çok öneriyorlar falan, seviyorlar. Ben dedim ki bir şans vereyim. Şans verdiğim kitabı da Ateşböceği Yolu oldu. Şöyle çok mu parlıyor? Ha, güzel. Ateşböceği Yolu oldu. Ve onun devamı olan Ateş Böceği şarkısını aldım. Bu ikisini Amazon'dan aldım. Sanırım ikisini toplam kırk liraya aldım yanlış hatırlamıyorsam. Ee, işte bu ikisini okuyacağım. Önce bunu okuyacağım. İlk kitabını, sonra bunu. Umarım bunu beğenirim. Bak içine post-it'imi bile koydum okumaya. <laughs> O kadar hazırım yani. Şey, önce bunu okuyacağım. Umarım beğenirim çünkü arkadaşım Serroş'um da çok beğenmiş. O beğendiyse ben de beğenirim diye düşünüyorum. İkincisini okumamış. Umarım ikincisi de güzeldir yani. Bu ikisini böyle almış oldum.
Ve asıl olayımıza gelelim. Aşırı aşırı bekliyordum. Hani böyle gelsin diye. Bu arada çok çabuk geldi. B K M'den aldım. Hızlı geldi. B K M'ye ben normalde küstüm. Çünkü neden? Ben Kurtlarla Koşan Kadınları almayı çok istiyordum. B K M'de indirimi vardı onun. Bu arada bu iki sene önce yaşanıyor. Ve aldım Kurtlarla Koşan Kadınları. Yanında da bir sürü kitap aldım. Hani klasik alışveriş yaparken bilirsiniz. Ve ım, tüm kitaplarım gelmesine rağmen asıl ana alışverişimin şeyi Kurtlarla Koşan Kadınlar gelmedi ve iptal oldu. Ve bunu bana böyle bir ay falan beklettiler. Gelmedi. Sonra geldiğinde içinde Kurtlarla Koşan Kadınlar yoktu ve para iadesi yapıldı. Yani çok üzüldüm. Gerçekten çok üzüldüm. Ondan sonra B K M'ye küstüm ben. Bayağı bildiğiniz küstüm. Çünkü bir ay beklemişsiniz. İstediğiniz kitap yok. Ve her şey çok üzücüydü. Ondan sonra bir daha B K M'den hiçbir şey almamıştım. Sonra e, <laughs> bunun içindeki ne olduğunu başta yazarım büyük ihtimalle ama Twitter'da gördüm. Biri almıştı ve dedim ki buna ihtiyacım var. Direkt Google'dan baktım. En uygun fiyat da B K M'deydi. Ben dedim ki o zaman B K M'den alalım ve B K M'ye şans verelim. İyi ki şans vermişim. Gayet hızlı bir şekilde geldim. Umarım içi de düzgündür. Şimdi birlikte açacağız. Hiç açmadım. Bak, geldim eve ve direkt buradayım yani. Şu an videoyu çekiyorum. Evet. Böyle kitap kargosu açmayı çok seviyorum. Şöyle şey kaplanmış. Artı tekrar bir kolinin içinde. Yani bu hoş bir şey. Büyük kolinin içinde küçük koli ve küçük kolinin dışı da ekstradan da kaplanmış. Bakın ne olduğuna hazır mısınız? Evet. O kadar o kadar umutlu aldım ki bunu. Kötü bir şey çıkarsa oturur ağlarım. Yani kötü bir şey çıkar. Arkadaşlar çok güzel. Yani duyabiliyorsunuz değil mi? Sert kutu ve böyle sandık, hani bildiğiniz. Böyle Percy Jackson sandığı bu. <laughs> Ne olduğunu asla söylemem ben peki. Percy Jackson'ın onuncu yıl özel seti olarak geçiyor. yüz kırk liraya aldım. B K M'den aldım. İndirimde ve en uygunda B K M'deydi. Hepsi burada da falan da var ama onlar da biraz daha pahalıydı. Ay öleceğim. Bakar mısınız? Çok tatlı. Ee, içinde de bu arada bir tane de harita var. Ama haritanın kağıdı çok güzel. Şöyle nasıl göstereyim? Umarım net belli oluyordur. Şu an sizi göremiyorum. Kağıt böyle sert, normal A dört falan değil. Çok tatlı ve çok hoş bir havası var ve kokusu da çok değişik bir şekilde güzel. Öleceğim arkadaşlar.
Çok güzel. Bayıldım bu arada. Gerçekten bayıldım buna. Kutuya zaten öldüm, bittim. Bakar mısınız kutunun güzelliğine? Sadece kutunun güzelliğine bakın. Hemen gidin ve alın bunu. Ekleyin. Çabuk ekleyin. Lütfen. Ay, şimdi bunları çıkarıp göstermek istiyorum size. Çünkü ben kendim de bakacağım. Siz de görün <laughs> oradan. Ben bu arada Percy Jackson'ı hiç okumadım yani gördüğünüz üzere. Filmlerini izledim ve ben filmlerini insanlar genelde beğenmiyor ve eleştiriyor ama ben seviyorum Percy Jackson filmlerini. Logan Lerman'ı seviyorum çünkü. Em, şöyle göstereyim. Şöyle Percy Jackson ve Olympuslular. Şimşek Hırsızı şöyle. Birinci kitabı. Sonra Canavarlar Denizi ikinci kitabı. Sonra Titan'ın Laneti üçüncü kitabı. Şöyle göstereyim. Sonra Labirent Savaşı dört. Şöyle. Ve Son Olimposlu beşinci kitabı. Ben e, Percy Jackson'ın şeylerini daha önce eklemiştim. Amazon sepetimde duruyordu normal olarak. Pardon, sepetimde değil, wishlistimde. Ama almadım. Sonradan vazgeçtim. Dedim alırım bir ara falan ya. <laughs> Sonra, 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 sonra. Özel seriyi görünce dedim ki Dilara alacaksan böyle al. Hani yirmi lira otuz lira fazla ödemişsin ne fark eder. Özel kutulu ve haritalı. Tabii ki böyle bir şey kaçırmaman gerekiyor diye düşündüm. İyi ki de öyle düşünmüşüm. Ve iyi ki de almışım ve yani param normalde böyle buna ayırabilecek rahat bir bütçem yoktu bu ay aslında. Hiç kitap alışverişi falan yaptım bu ay. Ama dedim ki neden olmasın <laughs> Dilara, yani bulmuşsun ve git al. Acımadım ve gittim aldım. Ve iyi ki de almışım. Birazcık e, korkuyordum şeyden dolayı. Kutusu falan böyle hani resimdeki gibi gelmez. İşte kitaplar ne bileyim hasarlı falan gelirse diye korktum. Ama hiç de bile çok güzel geldi. Arkadaşlar bazı hatalar vardır. Hata gibi görünür ama yap, iyi ki yaptım dersiniz ya. İşte bu öyle bir şey. Yaparken şüphe duydum. Ama şu an diyorum ki iyi ki yapmışım. Kitaplarımı aldığım gibi şöyle güzel bir şekilde kutuma koydum ve üstüne de haritamı koyacağım. Bu arada ben e, Middle Earth haritam var benim. İki tane falan var. Onları eskiden asmıştım duvarıma. Sonradan kaldırdım. Onu tekrar asmak istiyorum ve yanına da bu haritayı asmak istiyorum. Bir de asıl e, Witcher'ın da haritasını böyle kendim falan çıkarttırıp asmak istiyorum. Çok güzel. <laughs> Çok, o kadar beğendim kutuya. Yani bunun, bu videoyu asıl çekmemin amacı diğer aldığım It ve Ateşböceği kitaplarının harici bunu incelemekti. Ve iyi ki aldım, iyi ki inceledim. Şu an <laughs> lütfen, lütfen buna bütçe ayırıp alın. Çok çok güzel. Percy Jackson'ı okuyacağım. Bak hep böyle yapıyorum. Okuyacak kitaplarım var ama sonra böyle bir şey alıyorum ve dayanamıyorum, bunu okuyorum. Neyse, Witcher'ın son kitabı bitmek üzere. O bitince <laughs> bunu okuyacağım ve bunun incelemesini çekerim.
Çok güzel. Evet. Videoyu daha fazla uzatmak istemiyorum çünkü videoda sadece Percy Jackson'ın özel serisinin ne kadar güzel olduğundan bahsediyorum. Almak isterseniz dediğim gibi Percy Jackson onuncu yıl serisi olarak geçiyor. Seti olarak geçiyor pardon. Özel set olarak geçiyor. B K M'de hepsi burada da falan var. Ben B K M'den tercih ettim çünkü daha uygun fiyatlıydı. Siz de almak isterseniz B K M'den gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Çok güzel kutulamışlar. Hiçbir hasar yok çünkü iki kutuda gelmiş. Yani iki tane koli iç içe. Artı üstte şey plastik pıtırcıklarla kaplı. Ee, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu kadardı. Bir sonraki <laughs> videoda görüşmek üzere. Bu beni aşırı mutlu etti. Böyle evden geldim. Full enerji doldum yani. Dışarıdan gelmiştim, yorgunum ama şu an, şu an, şu an çok iyiyim. Evet, <laughs> teşekkür ederim. Bu kadar. Görüşürüz. Sonraki videoda.